Erbe'un İzâ kunne fîke felâ aleyke mâ fâteke mined dünya. Eğer şu dört şeye sahipsen, dünyadan elde edemediğin hiçbir şey, sahip olmadığın hiçbir şey sana hiçbir zarar veremez. Bir, hifzu emanetin, emanete sahip çıkmak, sözünde, fiillerinde, insanların mallarında emanete ihanet etmemen, Resulün gibi Muhammedul Emin olabilmen. İki, sıdıku hadisin, doğru sözlü, sadık olman, yalan söylememen. Üç, husnu hulukin, Allah'a karşı, kitaba, Resulüne ve insanlara, akraba ve komşularına, kardeşlerine karşı güzel ahlak ile muamele edebilmen. Son olarak ise iffetun fi tu'metin, yemekte iffetli olmak, yani hem helalinden hem de yeterli kadarından yemek. Bu dördüne sahipsen dünyadan geri kalanlar sana hiçbir zarar vermezler. Bu dördü sana dünyadayken ahireti kazanman için yeterlidir.